Bugün maalesef çok şanssızım. Devamlı çünkü bir şey bozuluyor. Videoda sorun çıkıyor. Evet, MAC Coppering'den bahsediyordum. MAC'in en sevdiğim rengi. Şu şekilde açıyorum, size gösteriyorum. Kırmızı, tuğla rengine yakın güzel bir renk. Ben her zaman bunu kullanıyorum genelde. Herkese de tavsiye ederim. MAC'in Coppering'in ve ünlü renklerinden bir tanesi. Bir de parlatıcı göstermek istiyorum size. Her zaman kullandığım. Bu da Lancome'un parlatıcısı. Eski Star Gloss serisinden. Yaklaşık 4-5 yıllık var belki. Hala kullanıyorum. Parlatıcılı pembe, şeker pembesi, içinde sim olan güzel bir parlatıcı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aksaklıklardan dolayı size tekrar sizden özür diliyorum. Teşekkürler.